Yıllara kadar da iki Japon firmada aslında üst düzey satış pazarlama yönetmiş. Sonrasında bir sanayi şirketinde insan kaynakları sistemi kurup yönetmiş. Sonrasında birkaç şirketin kurumunda danışmanlık yapmış. Bir bilişim şirketinde direktörlük yaptıktan sonra kimsenin iş vermediği bir insan haline gelip kendi hikayesini, o gerçek, eksiklik kadar fazlalık da problem.
Ay estağfurullah.
Sonuç negatif. Şu anda elli yaşındayım hanımlar. Hep çalıştım, pazar dahil beşte kalkarım, inanılmaz heyecan duyduğum bir işim var. Ee, çok seviyorsanız işinizi uyku e, size haram. Ee, alıyorsunuz uykunuzu ve kalkıyorsunuz. Ee, iki bin on altı yılında ilk Davos sürecinde Endüstri dört sıfırı Türkiye ilk defa duydu. O gün bugündür ben bu işlere kafa yoran biriyim. iki bin on dokuz Eylül ayında da burada e, kendi girişimimi başlattım. Sanal gerçeklik temelli yazılım projeleriyle ilgili çalışıyorum. Bir iş yaşam portalı oluşturdum üç yüz altmış derece. Ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama ilk projem Göztepe Spor Kulübü'ydü.
Hocam kartınızı bize takdim ederseniz paylaşırız.
Tabii ki e, hemen e, aslında Erkan Bey kartlar var ya, hı, tamam.
Oradan e, biz web, web sitemizden izleyebiliriz herhalde.
E, masamızda da kartlarımız var. Çok zarifsiniz, harika.
Teşekkür ederim.
E, biz aslında doğru veri, doğru bilgiyle, sanal gerçeklikle, şimdi e, akademik mesleğim televizyon yönetmen, yönetmenliği, oradan bir metaforla size bahsetmeye çalışayım. Bir yönetmen ne yapar? Aslında kurgu yönetmeni şu karenin, flat dediğimiz olgunun içerisine istediği montajı, istediği teknolojik değişikliği yansıtabilir. Oysa bir küresel işte. Yani biz bir dünyada yaşıyoruz. Sonuçta kübik işlediğimiz, küresel gösterdiğimiz her şey aslında gerçek. Şurada şu anda bir çalışma yaptığımızda biz burada Steven Spielberg olsanız teknolojiyi çok iyi kullanmak dışında siz e, gerçeğe müdahale edemezsiniz, etmemelisiniz. Bizim sloganımız şu, biz e, teknolojiye dair yaptığımız her şeyi e, daha iyi bir yaşam için yapıyoruz. Daha iyi bir yaşam ne demek günümüz koşullarında? İki yıldan fazla zamandır pandemiyle mücadele ediyoruz. Gitmek istediğimiz pek çok şey var, hayal ediyoruz, göremiyoruz. Bir yere gitmek istiyoruz, nasıl giyinmemiz lazım? Hiç gitmediğimiz bir yer bilmiyoruz. Şık mı giyineceğiz, topuklu mu giyineceğiz, yolu nasıl, izi nasıl? İşte biz aslında e, ihtiyaç olabilecek her şeyi küresel görüntülerin içerisinde yazılı, sözlü, sesli enformasyonu yerleştirmek suretiyle çözebiliyoruz. Bunu da çok hızlı iletebiliyoruz ve çok Ekonomik bir e, ücretlendirmeyle bunu yapma e, noktasına know-how'ımızı getirdik. Şu anda çok açık söyleyeyim, görüntü kalitesi anlamında bakanın hayranlık duyduğu Amerika standardında şöyle size yaklaşacağım. Bakın, bu küresel bir görüntü.
Oy, neresi hocam burası?
Ee, bilin bakalım neresi?
Kuşadası olabilir mi? Yok değil.
Bakın bakalım neresi?
Bodrum mu?
Daha yakın, daha yakın lütfen.
Bodrum Fethiye'nin çatısı yok.
Aa, değerlerimiz.
Urla mı?
Bakın, e, aa internet bir saniye hemen kendimi bağlamalıyım. Bir dakika. Şuradan ayarlardan hemen, evet bağlandık. Tekrar aşağı alalım. Mobil veriye geçtim. Şimdi dimguide nokta com, lütfen ücretsiz üye olun ve bizi takip edin. Hem keyifli geziler yapabilirsiniz.
Kesinlikle.
Bakın Dimguide, e, Denizli, İzmir, Manisa, Dim, Dilek, İnan, Mutlu baş harflerim. Aynı zamanda Dimension, Dimension.
Tamam hocam hemen.
E, Guide.
Telefonum yok.
Bakın şöyle söyleyeyim, bakalım buraya bir yazı. Bakın hemen Karaburun merkezi üç kilometre mesafede.
Ha, Karaburun'u görmedim ki hocam.
Evet, evet.
E, sizin sitenizden gezeyim.
Yani görmediğiniz her yer. Ben size bambaşka bir şey göstereceğim şimdi. Biz kendimizi nasıl ifade ediyoruz? Böyle bir interaktif broşürümüz var. Ben size kartınızdaki numaradan mesaj atabilirim, maille iletebilirim. Bakın şöyle bir ortamda sizce uçağın üstünden bu kadar net bulutların üstü çekilebilir mi? Kodluyoruz biz görüntüleri.
Hmm. Hmm.
İnteraktif broşürümüzde üç yüz altmış derece V R, iş ve yaşam portalımızda yönetebileceğiniz alanınız olsun sloganıyla neler yaptığımızı göstereyim size. Bu iki bin yirmi iki için e, oluşturduğumuz portalımız. Bakın burası Mordoğan İskele.
Hmm. Orayı da hiç görmedim.
Metaverse gibi mi?
Değil. Bir, bir, bir önceki.
Bizim iş yaptığımız her yer Metaverse'de var olabilecek.
<laughs>
Bakın e, biz şu anda çulsuz bir e, yazılım e, firmasıyız ama gelecekte peki e, evinizin konforunda e, bir şeyiniz olsa, yani m, araba seçip her şeyini deneyimleyebileceğiniz, mesela
Estağfurullah hocam. Kazancınız bol olsun gani gani. Ha, bak işte Metaverse. Al sana Metaverse.
şey yaptınız mı?
İşte budur.
Yani sesi duydunuz mu? Şu ses, çıkma sesini de duyurayım size.
Evet. Evet, kapı açıldı hocam.
Bakın efendim, görüntüde bozulma var mı?
Yok.
Evet.
Hmm.
Bakın, geziyoruz. Şu anda İngilizce, Türkçe her dil kodlayabiliyoruz. Biz e, sonuçta şu görsellerimizle aslında Amerika standardında bir görüntü kalitesi sunuyoruz. Bakın yaklaştık.
Wow.
Burası neresiymiş bakalım.
Kocakum bir plajı.
Koca kum. Wow.
Türkçe'ye alayım hemen. İngilizce olmayan olabilir. Bakın suyun sıcaklığına kadar biz enforme edebiliriz. Onun haricinde mesela diyelim ki evlendi hanımlardan belki e, herkes bekar değil mi?
<laughs>
Evet. Şimdi üç yaşındaydı oğlum, şu anda on yedi yaşında.
Ha, Allah bağışlasın hocam.
Ee, çok teşekkür ediyorum cümlemizinkini. Ee, mesela ben bir şey yapacaksınız, iki yaşında bir çocuğunuzu oyun okuluna götüreceksiniz diyelim ki yaşamdan eğitime geçelim.
O küre de çok güzel dönüyor hocam.
Tabii P C'de bu çok daha farklı ve daha e, özellikler farklı. Hepsinin özelliği farklı. Ee, evet.
Ay piliniz bitti hocam.
İnternet.
Yok, piliniz bitti hocam.
Yok. Şarjı var. Ben sadece şunu yakınıma alayım. Çünkü e, şey mobil veri kullanıyorum ya. Bakın mesela şurası bir oyun okulu. E, Altay Spor Okulları'nın içinde bir yer. Bakın.
Hocam bizi bekliyorlar galiba. Ben siz kızları kızları.
Tabii, tabii. Bakın sonuçta bir yer seçeceğiniz zaman bu şekilde seçmek, şuradan kayıt yaptırabilmek, burayı kurumun yönetebildiğini düşünün. Videonuzu, fotoğrafınızı kendiniz ekleyebildiğiniz, şey yapabildiğinizi düşünün ve bin iki yüz lira gibi rakamlarla bunu alıp Instagram'da ana sayfanızda kullanıp her yerde paylaş dediğinizde, şuradan paylaş dediğinizde mail atabilirsiniz, LinkedIn, Facebook ve Twitter'da paylaşabilirsiniz. Bu marka tescili Sanayi e, Ticaret Bakanlığı, Sanayi Teknoloji Bakanlığı tarafından da onaylanmış bir proje. Bakın, insanlar pek çok şey yapabilme şansına sahipler bizim projelerimizde. Ben şuradan hemen biraz mobil veri aktarımıyla gösterdiğim için size şunları. Şuradan mesela bir yer göstereceğim. Şurada gelmesini bekleyeceğim. Bakın sonuçta üç yüz altmış derece, üç yüz altmış derece mekanı üç yüz altmış derece gösterirken mesela şuradan etkileneceğinizi düşündüğüm, buyurun hala ezberlemeyen varsa ezberlesin.
Wow.
Yani ee, portalından hepsini gezebilirsiniz.
O kadar renk görülebiliyor.
Ve bakın buraya video ekliyoruz. Ama nasıl bir video? Bir dakika. Şu anda internetle ilgili bir sıkıntıdan dolayı üç yüz altmış derece göremiyoruz. Niye? Bu üç yüz altmış derece bir video aslında. Tekrar deneyeceğim.
Hocam altı C'ye geçtiği zaman hayat çok kolaylaştı.
Yani e, bir sıkıntı var. İncelediğinizde aslında bunun YouTube'da, YouTube üzerinden verilen üç yüz altmış derece bir e, hareketli görüntüler, çocukların oynadığı vesaire bir alan olduğunu görebilirsiniz. Görüntü kalitemiz şu anda Türkiye'de yapılan en iyi görüntü kalitesi yapılabilen.
Ellerinize sağlık.
E, farkımız çok hızlı iletebiliyoruz. Yukarıda bir e, fizik server sistemine de sahibiz. Data center'ımızda yaptık. KOSGEB'in e, de bir kısmını karşılamasıyla. Ama hayatımda ne biriktirdiysem otuz yıl hepsini bu işe gömdüm. Çünkü işime aşığım. Çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli çalışıyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok keyifli çalışıyoruz. Atlıyoruz, Alaçatı'ya gidiyoruz.
Oh, işte budur. Ben ben buraya gel gelmeyip böyle sizinle tanışmayı kaybeden kızlarıma size bir anlatacağım, bir anlatacağım, bir anlatacağım.
Şeyle, e, ekiple. Ah, sağ ol. Bakın şöyle söyleyeyim, ben e, V R teknolojisine ilgi duyan, şu anda e, bu şirketi kurarken bir felsefe oluşturdum ben. E, itikadınız olsun veya olmasın, ben bilginin, tecrübenin zekatı olduğuna inanan biriyim.
Kesinlikle.
E, ve kendime söz vermiştim. Fırsat eşitsizliğine takılanlar, yeni mezunlar, hiçbir şey bilmelerine gerek yok.
İşte bunlar böyle hocam. Daha bunlar geliyor.
Hiçbir şey. Bakın ben şu anda satış pazarlama ekibi oluşturuyorum. Benim bilgisayar mühendisim de hayatında bir gün bile bilgisayar mühendisliği yapmamış biriydi. Aldığım herkes sıfır, engelli veya çok yaşlı bulunduğu için iş hayatında yer bulamamış yetenekli ve yetkin insanlar olacak. Önemli olan, e, ben kendimi seviyorum, ülkemi seviyorum.
Helal olsun. Biz de seni çok sevdik hocam.
Kendi etki alanımda ütopyamla yaşamayı tercih ediyorum.
Helal olsun.
Üniversitedeyken fark ettiğim bir şey, gençlerle bunu paylaşmayı çok seviyorum. Lütfen masumiyetinizi kaybetmeyin. Eğer masumiyetinizi koruma çabasında olursanız, kendinizi, beyninizi geliştirirken masum kalmayı başarabilirsiniz. Zerre kadar botoksum ya da herhangi bir şeyim yok.
<laughs> Çok güzelsiniz hocam ya.
Bütün yaşıtlarım botokslu, elli yaşındayım. Çok az uyuyorum.
Helal.
Ee, inanın şu anda oldukça yorgunum ama çok keyifliyim sizleri tanıdığım için.
Çok güzel görünüyorsunuz.
Lütfen, lütfen, e, sizler de öylesiniz.
Ruhunuzun güzelliği yüzünüze yansımış.
Lütfen tek önemli şey, en az bir şeyi çok iyi yapmaya çalışın. O yaptığınız şeyi yapmaktan asla vazgeçmeyin. Şirketimi kurdum, pandemi patladı. on bir Mart'tır pandeminin patladığı gün.
Oy.
Benim Göztepe stadını çekeceğim gündür. Çekemedik. Stat hazır değildi.
Oy.
Bir sonraki hafta statlar kapatıldı. Herkesin morali bozuldu. Pandemi patladı.
Oy.
Festival aplikasyonu yazmam lazım. Turizm bitmiş. Ne yapabilirim? Nisan'da, Nisan'da dedim ki kapatacağım. Bakın sözleşme yaptık, ekip olarak gitmiştik oraya. Hiçbir talep olmadığı halde yirmi iki Nisan'da son vergimi ödüyorum devlet sana ve muhasebecimi kapatıyorum dedim. Muhasebecimi arayıp kapatıyorum dedim. Bir baktım tek ödeme yaptığım e, şey e, vergi ödemeleri için Ziraat Bankası'nı kullanıyorum. Başka bir şey için değil. Para var. Asla o kadar para koymam.
Ö- müşteri ödeme ya.
Bir baktım ki kulüp, kulüp bana ciddiyetimizden ve titizliğimizden dolayı bu insanlar bize iş yapamadılar ama bak ekibiyle birlikte geldi diye kapora göndermişler. iki bin lira.
Ya.
Ben bugüne gelişimde o beyefendinin bana yaptığı iyiliğin farkında olmadan o iki bin lirayı hala dokunmadan e, sembolik olarak önümde bana hatırlatıcı olarak tutuyorum, saklıyorum.
Evet. Hep parası. Helal hoş olsun.
Vazgeçmeyin hanımlar. O tam e, sporcularında vardır ya, acı kasın açıldığı andır. Tek koşul, vazgeçme, karınca misal gerekirse yayıldığı gittiğine inan. Sonuna kadar gerçekten hiç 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 vazgeçmeyin. Hiç vazgeçmeyin.
Helal olsun.
Tamam?